Merhaba, bugün size burun ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Burun ameliyatları malum plastik cerrahide en sık uyguladığımız ameliyatlardan biri. E peki kimlere burun ameliyatı uyguluyoruz? Nefes alma güçlüğü olan, burunda şekil bozukluğu bulunan ya da eğriliği bulunan kişilere burun ameliyatları uygulanabilir. Günümüzde görsel medyanın yaygınlaşmasıyla beraber çok küçük yaşlarda burun ameliyatı için talepte bulunan kişilerle karşılaşmaktayız. Ancak burun ameliyatlarının bu yüz gelişiminin tamamlandığı on sekiz on dokuz yaştan itibaren uygulanması uygundur. Eğer burunla ilgili şikayetleriniz varsa mutlaka bir plastik cerraha başvurup muayene olup detaylı bilgi almanızı öneririz. Peki biz e, kliniğimizde neler yapıyoruz? Öncelikle şikayetlerinizi dinleyip muayenenizi yapıyoruz. Sonrasında gerekirse bir görüntüleme yöntemiyle burun yüz kemikleri ilişkisini ya da eğrilikleri anlamaya çalışıyoruz. Yine çok farklı açılardan fotoğraf çekerek burun yapısını değerlendiriyoruz ve bunları düzeltmek için e, yapacağımız işlemleri planlıyoruz. Ameliyat öncesinde, ameliyat süreci, sonrası, iyileşme dönemi ve riskleri konusunda da detaylı bir bilgilendirme yapıyoruz. Yine ameliyatı yapacağımız hastaneye göndererek anesteziyle ilgili bazı tahlilleri ameliyat öncesinde yapıyoruz ve anestezi doktorunun kişiyi muayene etmesini sağlıyoruz. Ameliyat günü ameliyatı gerçekleştirdiğimiz hastaneye gideriz. Burun ameliyatları genel anestezi altında tam teşekküllü hastanelerde gerçekleştirilen ameliyatlardır. Genellikle iki üç saat sürebilir. Sonrasında bir gece hastanede kişiyi takip ederiz. Her şey yolundaysa, hiçbir sorun yoksa ertesi gün ilaçlarını reçete edip önerilerini anlatıp evine göndeririz. Sonrasında ise ilk hafta ve ikinci hafta pansuman değişimleri için, ardından burun şeklini takip etmek için genel kontroller yaparız. Peki ameliyat sonrası dönemde bizi neler bekliyor? Öncelikle birkaç gün halsiz, yorgun hissetmek normaldir. Hem anestezinin etkisi hem geçirilmiş ameliyatın etkisiyle vücudun toparlaması birkaç gün alır. İlk günlerde hafif sızılar ağrı kesiciyle kontrol altına alınabilir. Yine çok sızıntı şeklinde kanamalar oluşabilir. Nadiren şişlik, morluk ortaya çıkabilir. Genel olarak nefes tıkanıklığı ile ilgili şikayetler ön plandadır. Burnun içinin şişmesi ve tamponların etkisiyle burundan nefes almak biraz güçtür. E, bu durumda e, verimli uyumak pek mümkün olmaz ya da yemeklerin tadı tam alınamaz. Yüzün orta bölümünde bir rahatsızlık hissi, boğazda, boğazda bir kuruluk ortaya çıkabilir. Genel olarak ilk günlerdeki şikayetler bu şekildedir. Bunlar zamanla yedi on gün içerisinde azalarak kaybolur. Burun ameliyatı sonrasında e, dik yatmanızı öneririz. Başımızı çok sağa sola çevirmememiz gerekir. E, yine e, burun temizliğimizi yapmamız gerekir. Burun içerisindeki pıhtıların e, birikerek nefes yolunu kapatmaması için. Bunun için size bazı solüsyonlar öneririz. Yine çok e, yumuşak bir kulak çöpüyle e, krem sürerek burun ucu temizlenebilir. Yumuşak bir fırçayla dişler e, fırçalanabilir. Ameliyat sonrası dönemde ilk haftalarda e, burun bantlarının ıslanmaması için başınızı geriye doğru atarak kuaför tarzı yıkamanızı isteriz ama bir süre sonra e, banyo yapmanız mümkün olur.
Yine ameliyat sonrası dönemde dikkat etmemiz gereken hususlar darbe almamaktır. İlk haftalarda çok önemli tabii ama ilk bir yıla kadar darbelerden korunmamız önemlidir. Ameliyat sonrası dönemde iki ay kadar gözlük kullanımına izin vermiyoruz. Bu dönemde kişi eğer mecbursa lens kullanabilir. iki aydan sonra ise hafif bir çerçeve ile gözlük kullanımına başlanabilir. Ameliyat sonrası dönemde ilk haftalarda günlük aktivitelerimize döneriz ama ağır spor ve egzersiz için altı sekiz hafta beklemek gerekir. altı sekiz haftadan sonra yavaş yavaş spora dönülebilir. Yine yüzme, deniz, havuz bunlar ilk iki ay yapmamamız gereken aktiviteler. Ameliyat sonrası dönemde kontroller önemlidir. Çünkü burun şeklinde değişimler ortaya çıkabilir. Burun ameliyatları bu konuda yeterli eğitimi almış, deneyimli, güncel teknikleri kullanan cerrahlar tarafından uygulandığında oldukça başarılı ameliyatlardır. Ancak her ameliyatta olduğu gibi burada da riskler vardır. Örneğin ameliyattan sonra müdahale etmeyi gerektirecek kadar kanamalar olabilir. Ya da zaman içerisinde burun şeklinde değişimler ortaya çıkabilir. Bu değişimler burun şeklini bozabilir ya da nefes almayı engelleyebilir. Böyle durumlarda bir, bir buçuk yıllık kontrolün ardından gerekirse sorun neyse bunu çözmek için nadiren ikinci ameliyatlar uygulanabilir. Burun ameliyatı zahmetli ve uzun bir süreçtir. Riskler içerir. O nedenle bütün detayları öğrenip değerlendirdikten sonra bu ameliyatı olmanızı öneririz.